Fatma Hanım, Kemal Bey arasak mı?
Olur, arayalım. Ama çok aksidir.
Onu anladım ben. Aksi olduğunu anladım.
Yani ama ben şu tablonun ve mutluluğun Kemal Bey'in bile bozmasına izin vermeyeceğim.
Yanlış anlamasın o. Ben ondan bir şey istemiyorum ki.
Biliyorum.
Hiçbir şey istemiyorum.
Biliyorum.
Sadece onunla evet yüz yüze görüşsem,
Bir sesini duysa. Yani ben istiyorum
Tamam.
tanısam.
gerçekten bir sesini duysa, bir baba dese, yani o da bir kızım dese.
Tamam, arayalım. Tamam. Tamam, arayalım. Arıyorum Kemal Bey'i.
İçer.
Alo.
Merhaba, iyi misin canım?
Fatma sen ne arıyorsun? Kafana göre iş mi yapıyorsun sen? Gittin değil mi o dediğin yere?
Sakin ol. Sakin ol, sakin ol lütfen Kemal'cim. Sakin ol. Ben sana gideceğimi zaten söylemiştim. Senin yapman gereken babalık görevini eşin olarak ben üstlendim. Bu senin ya da benimle alakalı bir durumda değil canım benim. Kızımın ablasına kavuşması gerekiyordu. Ben bunu bunun için yaptım.
Fatma sen inadına mı yapıyorsun bunları? Ben sana hiçbir yere gitmeyeceksin demedim mi? Ya sen beni köye rezil mi edeceksin?
Rezil olabileceğin hiçbir şey yok ki. Bir evladımız daha oldu. Ben onlarla birlikte geleceğim sana Kemal. İster kabul et, ister kabul etme. Rezil olacak hiçbir şey yok. Zaten hayat onu geride bırakıp bu yaşa getirene kadar, gelmiş olmasına kadar rezil olmuş yani, olunacak olan olmuş. O yüzden o yanlışımızı düzeltmemiz gerekiyor Kemal.
Fatma bak kafana göre iş yapma. Bu Suudi'yi de sürükledin değil mi? Yanında oraya kadar götürdün değil mi?
Senin bir tane mi kızın var sadece Sude'yi soruyorsun? Bizim artık iki tane kızımız var diyorum. Beni anlamakta güçlük mü çekiyorsun?
Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim ya. Senin kulağına laf gitmiyor galiba. Bak sana hiçbir işe karışma diyor.
Bir merhaba desin.
Sen bunları inadına mı yapıyorsun bana her zaman?
Sakin ol Kemal'cim. Zaten rahatsızım. Yani benden sonra olacakları da garanti altına almak adına ben iki kardeşi bir araya getirdim. Şimdi bir merhaba der misin Yasmin kızımıza lütfen? Lütfen Kemal'cim, rica ediyorum. Telefonu veriyorum.
Konuşmamışım. Niye veriyorsun telefonu?
Merhaba de.
Niye merhaba diyecekmişim?
Konuş.
Ne var konuşacak sanki?
Baba merhaba.
Ya, Yasemin?
Nasılsın? Evet, benim.
Sen misin kızım? İyiyim, sen nasılsın?
Konuşamam.
Bana bir masal anlat baba, içinde bütün oyunlarım kurtla kuzu olsun, şekerle bal.
Sesini duydum, iyi oldum da.
Bir masal anlat bana, içinde denizle balıklar, yağmurla.
Sesini duydum, biliyor musun ben seni kaç senedir arıyorum.
Moskova'da değil miydin? Neredesin sen kızım?
Ben 5 sene önce buraya geldim sırf seni bulmak için. Ben Kayseri mantısını bile öğrendim yapmayı, sana yapacağım diye.
Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni.
Niye benimle görüşmek istemiyorsun?
Tamam kızım, tamam.
Ben senden bir şey
Görüşürüz.
Anlatırken tut elimi, uykuya dalıp gitsem bile bırakıp gitme sakın beni.
istemiyorum. Sadece seni tanımak istiyorum. Kısmetse artık senle ne bileyim birlikte Kayseri mantısı yapalım, yiyelim güzelce hepimiz hep beraber.
Bana bir
İstediğim
Tamam kızım, yeriz.
masal
tek şey bu.
Tamam, tamam.
anlat baba, içinde tüm sevdiklerim, içinde İstanbul olsun.
Tamam.
Tamam, yeriz yemiz değil Kemal. Yapacak, hep birlikte yiyeceğiz. O bizim evladımız, bizim kızımız. Ben iki kızımı da alıp sana geleceğim. Hadi kapat telefonu.
Ya kızım bak orada o televizyoncular geldi ya kapıya. Onlara ben biraz kötü davrandım. Şimdi yüzüm tutmuyor konuşmaya.
Evet, hepsi buradalar. Hepsi buradalar.
Ne edeceğimi bilmiyordum o gün. Ne yapacağımı, nasıl davranacağımı bilemedim. Hepsinden özür dilerim. Onu da söyler misin?
Tamam, herkes özrünü kabul etti. Onların senden tek istediği geçmişi kapatıp gelecekteki evladına kucak açman, bir baba olarak ona sarılman. Şimdi kapatalım. Ben kızlarımı alıp sana doğru geliyorum.
Tamam oldu. Tamam.